Merhaba Ortak Payda'nın değerli takipçileri. Buluşma noktanıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri açarak bize destek olmanızı istirham ediyoruz. Beğeni ve yorum yazmak YouTube algoritması gereği videomuzun daha çok kişiye önerilmesini sağlayacaktır. Bunların size hiçbir maliyeti yok. Maddi imkanları uygun olan değerli takipçilerimiz katıl butonuna basarak bize daha anlamlı destek olabilirler. Her ödeme seviyesinin belirlenmiş ayrıcalıkları vardır. Önce ödeme seviyenizi seçip daha sonra ayrıcalıklarınızdan yararlanmak için lütfen bizimle iletişime geçin. Su çok eski tarihlerden beri en değerli doğal kaynaklardan biri olarak kabul edilmektedir. Milattan önce dördüncü yüzyılda Empedokles dünya su ve topraktan meydana gelmiştir diyordu. Daha sonraları bu tanımlamanın sınırları daha da genişleyerek dört element kuramı ortaya atılmıştır. Buna göre bütün cisimler su, toprak, hava ve ateşten oluşmaktadır şeklinde bir tanımlama yapılmıştır. Modern bilim ışığı altında ise su için şu değerlendirmeler yapılmaktadır. Yaşam suda başlamıştır. Susuz yaşam olmaz. Bütün bu ifadeler suyun dünyamızın yapısı ve canlıların yaşamı için ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Ayrıca Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın eşi Hacer annemizi ve oğlu Hazreti İsmail'i bırakarak yiyecek ve su aramak için gider. Ve zemzem suyu ortaya çıkar ki İslam dünyası için önemi ortadadır. Daha önce Ortak Payda kanalımızda suyla ilgili bir video paylaşmıştım. İzlemek isterseniz açıklamalara linkini bırakıyorum. O videoda suyla yer küremiz arasındaki ilişkiyi sizlere sunmuştum. Bu videodan sonra ise suyla ilgili birkaç paylaşım daha yapmayı planlıyorum. Bunlardan biri dünya tarihinde medeniyet inşasının su kenarlarında olması üzerine olacaktır. Mezopotamya, Nil, Mississippi vesaire. Diğeri ise Anadolu'da az bilinen, Türk kadınının su için yaptığı bir fedakarlık örneği olan kadın ana suyunun hikayesidir.
Su, biyolojik yaşamın sürdürülmesini sağlayan temel bir unsur olarak tanımlanabilmektedir. Yetişkin bir insanın vücut ağırlığının yaklaşık olarak yüzde elli ila yetmişini su oluşturmaktadır. Bu oran yaşa, kiloya, boy uzunluğuna ve kişinin fiziksel etkinliğinin derecesine bağlı olarak değişim gösterebilmektedir. İnsan vücudunda bulunan kas dokuları, yağ dokularından daha fazla oranda su içermektedir. Vücudumuzda bulunan suyun üçte ikisi hücrelerin içinde yer almakta, geri kalanı ise damarlarda, dokular arasında, sindirim sisteminde ve vücut boşluklarında bulunmaktadır. Hayati nitelikte pek çok fonksiyona sahip olan vücut sıvılarının kan, mide salgısı, tükürük, gebelikte oluşan amniyotik sıvı, idrar vesaire büyük kısmını su oluşturmaktadır. Su, besinler ve içecekler yoluyla vücuda alınmakta, alınan su sindirim sisteminde emildikten sonra kana karışmaktadır. Kan dolaşımı ile vücuda dağılan su kılcal damarlardan çıkarak doku sıvısını oluşturmaktadır. Daha sonra hücreye geçer. Hücre içerisinde bazı kimyasal tepkimelere katılan su tekrar hücre dışına çıkarak doku sıvısına dönüşmekte ve dokular yoluyla kan dolaşımına dönmektedir. Kan dolaşımı aracılığıyla böbreklere gelen suyun büyük bir kısmı idrar olarak vücut dışına atılmaktadır. Bir kısmı ise deri, solunum ve sindirim sistemi tarafından kullanılarak vücuttan atılmaktadır. Su, beyin, omurilik ve diğer organların dış etkenlerden korunmasını sağlamaktadır. Ağız, burun ve göz dokuları nemlendirilmektedir. Akciğerdeki hava vücuttaki su yardımıyla nemlendirilmekte. Bu durum solunuma yardımcı olmaktadır. Su, vücut ısısının dengede tutulmasını sağlamaktadır. Özellikle sıcak havalarda vücutta terleme ve buharlaşmayı sağlayarak vücudun serinlemesini sağlar.
Günlük yeterli su tüketimi metabolizmayı hızlandırır. Besinlerin sindirilmesinde ve enerjiye dönüştürülmesinde su önemli bir yere sahiptir. Su, atık ve toksik maddelerin vücuttan atılmasına yardımcı olmaktadır. Kan hacmi ve basıncı su ile dengelenmektedir. Kanın vücuttaki akışkanlığını su sağlamaktadır. Su, oksijen ve besin ögelerini hücrelere taşıyarak hücrelerin fonksiyonlarını sağlıklı şekilde gerçekleştirebilmeleri için gerekli olan katı maddelerin çözünmesini sağlamaktadır. Kasların dengesi ve eklemlerin kayganlığı su ile sağlanmaktadır. Vücutta oluşan ödemlerin atılmasında su önemli bir rol oynamaktadır. Mideye tokluk hissi sağladığından dolayı zayıflamada önemlidir. Kilo almadan dolayı meydana gelen sarkmaları önlemek için spor ve egzersizle tüketilmesi gereken en önemli maddedir. Günlük su tüketimi ve vücut dengesi. Yetişkin bir insanın günlük su ihtiyacı yaklaşık olarak iki bin beş yüz mililitre kadardır. Ancak bu miktar sadece su olarak tüketilmesi gereken ihtiyacı oluşturmaktadır. Çay, kahve, meyve suyu, gazlı içecekler gibi sıvıların bazıları vücuttan su atılmasını artırabileceği için sadece su tüketiminin gerçekleştirilmesine dikkat edilmesi gerekmektedir. Vücutta suyun vücuda alımı ve vücuttan atılması belirli bir denge içinde gerçekleştirilmektedir. Temel olarak vücutta bulunan normal sıvı hacmi söz konusudur ve günlük olarak tüketilen suyun vücuttaki sıvı hacmini koruması gerekmektedir. Vücutta bulunan sıvı hacminin korunması için günlük sıvı alımının günlük sıvı kaybına eşit şekilde gerçekleşmesi gerekmektedir. Vücutta bulunan bu temel sıvı dengesinin bozulması durumunda ise bir takım rahatsızlıklar ortaya çıkmaktadır. Vücut için yeterli miktarda ve nitelikte su tüketilmesi durumunda vücudun ihtiyacı olan iz elementlerinin çoğu karşılanabilmektedir. Bu durum cildin güzelleşmesi ve bağışıklık sisteminin güçlenmesi olarak vücuda yansımaktadır. Yeterli ve nitelikli su tüketimi yoluyla soğuk algınlığı, idrar yolu enfeksiyonları, böbrek taşları ve mesane kanseri oluşma riski azalmaktadır.
Yeterli su tüketiminin sağlanmamasıyla ortaya çıkabilecek durumları hızlıca sıralamak gerekirse, bazıları hafif, orta, bazıları ileri derece. Hafif orta derece eksiklik bulguları ise şunlardır: Ağız ve mukozada kuruluk, ateş, idrar çıkışının azalması, kas güçsüzlüğü, baş ağrısı ya da bazı durumlarda baş dönmesi, kısa ve uzun süreli hafıza kaybı, algıların zayıflaması, uyku hali, hafif sersemlik ve yorgunluk, aritmatik yeteneğin zayıflaması durumu, taşikardi yani çarpıntı, ortostatik hipotansiyon, gözyaşında azalma. Eğer ileri derecede su eksikliği varsa da şunlar karşımıza çıkmakta. Aşırı susama, ağız, cilt ve mukozada aşırı kum, kuruma, hipertermi, terlemenin azalması, hipotansiyon, koyu sarı ya da kehribar rengi idrar gelmesi, idrarın az gelmesi veya hiç olmaması, göz kürelerinde çökme meydana gelmesi, bilinç kaybı, sinirlilik. Vücuttaki su dengesinin aşırı derecede bozulması sonucu konfüzyon, aritmi, deliryum, tur-, turgor tonüs azalması gibi durumlara da sebep olabilmektedir. Sıvı ihtiyacı ile ilgili özellikle dikkat edilmesi gereken dönem gebelik, çocukluk ve yaşlılık dönemleridir. Yaşlılık dönemindeki insanların susama ile ilgili mekanizmalarında gerileme görülebilir. Yani su ihtiyacı olmasına rağmen susama gerçekleşmez. Ve bundan ötürü olarak da susama hissiyatı ve suya olan ihtiyaç zayıflayabilir. Gebelik döneminde ise sıvı gereksinimi artar. Emziren kadınlarda da ayrıca sütle kaybettiği sıvıyı yerine koymak gereklidir. Bebeklik ve çocuk döneminde çocuklar çok fazla efor sarf ettikleri için bebeklerin ve çocukların harcadıkları enerji kilo kalori başına su gereksinimi günde bir buçuk mililitredir. Bu gereksinimin fazla olmasının nedenleri ağırlık başına düşen vücut yüzeylerinin fazla olması, erişkinlerle karşılaştırıldıklarında su yüzdelerinin fazla olması, metabolizmalarının hızlı olması, büyüme ve gelişme için aldıkları protein yükünün fazla olmasıdır. Toplumda oluşmuş yanlış bir algı ve bilgi sonucu olarak kahve, çay, kolalı ve gazlı içecekler gibi su yerine geçtiği sanılmakta ve ekstra su tüketilmemektedir. Fakat bu içeceklerin diüretik özelliği olduğundan vücudumuzdaki suyun atılmasına yol açmaktadırlar. Bu nedenle bu ve bunun gibi içecekler asla su yerine tüketilmemelidir. Sağlıklı bir yaşam için su tüketiminin ne kadar önemli bir rolü olduğunu görmekteyiz. Aynı bilinçle günlük yaşamımızı kontrol ederek düzenlememiz gerekir. Vücudumuzun ihtiyacı olan günlük kaloriyi bilip bu sınıra göre besinler tüketmeliyiz. Su içmenin miktarının yanı sıra şuna da dikkat edilmesi gerekir ki yapılan araştırmalar iki bin yirmi beş yılında dünyada bir nokta sekiz milyar insanın sudan yoksun olacağını ve toplam dünya nüfusunun üçte ikisi bu duruma bağlı sorunlardan etkileneceğini ifade ediyor. Bu sebepten ötürü kamuoyunun su tüketimi konusunda bilinçlenmesi gerekir. Su hayattır. Bu videomuzu beğenmeyi, ortak paydaya abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Her türlü görüş, öneri, düşünce ve eleştirilerinizi iletmek için aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, ortak paydada kalın.